Ben buradan PT Hüseyin Kiraz'a meydan okuyorum. Hodri meydan Bilocan.
Beni yıkarsın sen ya.
Hop.
Hodri meydan.
Abi öldüm ben ya.
Gel lan şunu tekrarlayalım be gel.
Oğlum. Evet yıkılan pehlivan güneşe doymaz dedikleri olay bu olsa gerek arkadaşlar.
Gel gel. Gel.
Evet.
Hadi.
Bırak onu şimdi sikeceğim.
Otur şuraya herif gibi yıkıldıysan yıkıldın. Niye yıkıldın? Dur.
Korkma oğlum.
Yıkmışım.
Korkma gel.
Hayır. Sen, hadi hadi. Hadi dur.
Lan neve, nefesim.
Sen ne yapacaksın?
Ha, bir çık. Hadi bir çık.
Nefesime yenik düştüm gel.
Hadi, hadi, sen- hadi bir çık hadi.
Yarın oğlum şöyle. Sen bir gerçekleştir ben çıkarım.
Lan bir de alan oğluyla yap. Hadi yap.
Lan oğlum beraber yapalım ben seninle yapayım ondan sonra onu yapacağım.
Oğlum bak ben karşıma sağlam
Ha. Korkma korkma.
Sen bir yap. Yenilse de.
sağlam rakip istiyorum.
Gel.
Ben boş
Yenilse de.
Gel.
istemem. Ben boş.
Yenilse de.
Korkma.
Yenilse de ben yapacağım oğlum onunla.
Ali, Ali, hayır bir dakika. Bir dakika bir şey tamam bir şey diyeceğim.
Gel buraya korkma.
Bir dakika bırak. Benim karşıma ikinizden biri yıkarsa ikiniz y- yarışın.
Oğlum tamam.
Karşıma işirse biraz güçlü çıksın.
Tamam oğlum tamam. Sen bir yık adamı.
Tamam sen gel hadi.
Ayıp oluyor. Ya pasif.
Ben yenilirse de yıkacağım.
Of.
Tamam gel hadi gel.
Vallahi pasif.
Ya nefesim
Bir şoklan bir dökün şu suyu da bir şoklan ya.
Of.
Zeytinyağı var mı sen?
Ne oldu oğlum be?
çok içme çok içme.
Hadi bakalım.
Hadi gazlığımız geldi.
Var mı? Rakip adama.
Sen bir yen de
O
Sen gel.
ondan sonra
adam yıkılan adam canım.
Gel bir daha gel gel.
yen de ondan sonra
O zaman benim pehlivanlığımın özelliği kalmaz. Doğru mu abi?
Oğlum şuraya gelsene.
Sen bir daha yen. Bir daha yen bir.
Vallahi orası.
Hayır hareket et gel yapalım lan.
Korkar korkar.
Korkma, korkma amına kodumun çocuğu korkuyorsun değil mi gel.
Tamam, tamam ben ben yıkılmadım. Ben yıktım.
Açtım müziği.
Tamam yıktın gel diyorum.
O yüzden diyorum.
Haydi er meydanı haydi.
Hadi gel. Semih hadi Semih çık lan çık lan.
Haydi er meydanı.
Hadi lan Semih. Aha.
Yıkan kora.
Oğlum çocuğu kafanı atan.
haydi.
İnsan babaannesine söverim.
Haydi ha. Yahak. Haydi. <laughs> Yahak.
Haydi lan Semih.
Haydi bakalım. Ali Balaban haydi bakayım.
Allah yaraydı. Semih verme.
Semih sırtı verme Semih.
Tamam. Verme fırsatı. Fırsat verme.
Ali günlüğü at geriye. Ali ayağından tutuver Ali.
Fırsat verme. Fırsat verme. Semih sen şey yap.
Vur.
Haydi oğlum yendi.
Aman koyarım güreşi. Adam. Ulan dur bakalım.
Baş pehlivan ne diyorsunuz buna baş pehlivan?
Ya idare ederdi ama yine de karşımda bir rakip göremediğim için şimdilik güreşmiyorum. Sağlara çıkmıyorum. Evet. Şimdi Takayla Ali'de. Evet.
Gel oğlum beraber yapalım.
Hadi. Daha hadi.
Tamam gel. Ha?
Bir de Ahmet de sen göster ya.
Dinleniyor, dinleniyor abi şu an. Kafaya vur bir. Kafaya vur.
Güreşte.
Pehlivan yoruldu haydi.
Böyle yoruldu ya.
Su ver su.
Müsaade müsaade. Tamam yıka yıka yıka.
Ya.
Az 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 arabaya değmesin.
Elin ya tamam.
Ha.
Ha. Elin ya tamam.
Vallahi yenecek gaza geldim.
Gel gel ıslat da gel.
Gel gel.
Oraya versene.
Ya ben niye etmeyeceğim?
Hadi ya gel. Furkan hadi gel. Gel. Gel dök bakalım. Ali, Ali bir de.
Aa, gerçek baş pehlivan böyle ıslatılmaz. Yağ varsa yağ yok abi.
Yat bir yat bir yat bir yat.
Oğlum Bir yat bir ya.
Oğlum sıcak gitsin.
Sen ben takabilirsen yap.
Korkma lan.
Ya sen neden çıkmıyorsun?
Yat bir ha. Dök.
Bir kere güleş.
Ha.
Hadi.
Bir kere güleş.
Ali kalk. Oğlum götürme beni.
Aha.
Alıyor yolları.
Koray Koray.
Hadi bir, oğlum bir kere yapsana bir kere sen.
Hayır. Ben yapacağım oğlum sen bir yap.
Sen sen yap ondan sonra ben çıkarım.
Ben en büyüğüyle yapacağım.
Ben çıkmam.
Tamam ikimiz de yap.
Hayır.
Hadi. İki, oğlum adam.
İlk Abi ben güleştim mi?
İkimiz de yapalım.
Oğlum sen
Abi ben de güleştim.
Tamam bir dakika.
Ahmet'le görüş.
Abi ben de güleştim.
Dök.
Bir su iç bir.
Emre çıkacak. Emre çıkacak.
Ahmet'le bir güreş.
Ben ne güleşmiyorum?
Tamam oğlum ben güreşeceğim.
En büyük Hadi.
Oğlum
Hadi.
Ahmet'le bir güreş. Tamam Ahmet'le bir güreş.
Oğlum kalksana.
Ben Emre.
Oğlum adam sana sana söylüyor ya.
Abi sıra sende bak herkes yarıştı. Sıra sende.
Abi sıra bende değil. Sen Ahmet'le bir güreş.
Nasıl benim? Hayır kardeşim ben.
Oğlum Ahmet'le korktuğundan mı güreşmiyor?
Hayır. Bak böyle gaza getirme beni Emreciğim.
Ulan korkak Emre. Korkak oğlum o.
Emreciğim.
Oğlum kalksana.
Bak ben Ali oğlum ben yıktım mı?
Oğlum kalk kalk.
Oğlum sen Ahmet'i
Tamam gel hadi.
Sen hani sen güleş ama olmaz.
yıkmadın ki. Gel.
Bir dakika dur bir dakika.
Abi götün yemiyor mu?
Bir dakika.
Götün yemiyor mu?
Oğlum neden yemeyecek?
Oğlum sen Ahmet'i yenemeyeceksin herhalde ya.
Abi.
Ya benim üçünüz bir oldunuz burada. Beni gaza getirmeyin. Çık oğlum çık.
Tamam gel sen benimle çık. Hevesim
Hayır.
Abi tamam
topla gel.
Tamam E- Emre.
bırak bir.
Ben daha salıverdim.
Tamam Ali yanına çık.
Tamam Emre bir
Ahmet Ahmet diğerini yendi. Sen baş pehlivansın ya. Adamı yeneceksin.
He.
Sen bir çık.
ama ama Emre diyor ya bir kere çıkacağım ben daha çıkmıyor bak.
Sen tamam sen bir çık.
Milleti öne sürüyor.
Sen bir çık yen istediğinle ben çıkacağım.
Bırak. Tamam.
Ağır ağır yapalım ya.
İstediğinle ben çıkacağım.
Aa, sen bir kere çık.
Çık hadi. Sen bu adamı yen istediğinle ben çıkacağım. İstediğinle.
Oğlum buz gibi.
Tamam.
Tamam mı Koray?
Hadi yap.
Kabul mü?
İstediğinle çıkacağım ben.
Söz mü?
İstediğinle çıkacağım oğlum. Sen bir çık baş pehlivansın ya madem.
Koray hadi baş pehlivanına göster bakalım hadi kalk.
Ahmet Hadi yürü. Çek bakalım hadi adam.
Kalk muhalisi kalk.
Yarrağım seni.
Oğlum onun götü yemez.
Yenileceğini biliyor.
Emre Emre güleşsin ben de güleşeceğim.
Yenileceğini biliyor. Yık adamı istediğinle çıkacağım ben.
Adamı Gel lan gel lan karşıma.
İstediğinle çıkacağım.
Gel karşıma.
Oğlum gel.
Oğlum sen adamı yık.
Karşıma geliyor mu lan?
Karşına karşına yık.
Var mısın lan her meydana lan?